Merhabalar sayın takipçilerim. Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün bayat ekmeklerimizi değerlendirelim. Bayat ekmekten güzel bir börek yapalım. Tavada güzel bir börek yapalım. Buyurun yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. 2 tane yumurtamı kabıma kırıyorum. 2 yumurtanın üzerine bir su bardağı süt ilave ediyorum. Şöyle 1,5 su bardağı oldu. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, şöyle bir çay kaşığı kadar tuzunu ilave ettim. İyice çırpalım. Şöyle içerisine 1, 2, 3 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Şöyle yeşil soğandan birazcık yeşil soğan doğradım. Yeşil soğanlarımı ilave ediyorum. Tüm malzemelerimi çırptım. Şimdi bu ekmeklerimi, bayat ekmeklerimi şöyle küçük küçük elimle parçaladım. Evinizde yenmeyen bayat ekmeklerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bu karışımın içine döküyorum. Ekmeklerimizi harcımızla birlikte iyice karıştıralım. Harcımıza yedirelim. Şimdi ocağımızın başına geçelim. Tavamı ocağa aldım. Şimdi içerisine bir yarım yemek kaşığı kadar tereyağı, 2 yemek kaşığı da sıvı yağ koydum. Yağ eridikten sonra harcımı yerleştireceğim tavaya. Şimdi yağ erisin biraz.
Eriyen yağımızın üzerine harcımızdan ve tavanın her yerine ince bir şekilde serelim. Harcımızın yarısını alta serelim. Diğerini üst kısmına sereceğiz. Çok ince olacak şekilde tavamızı iyice yerleştirelim. İlk katını yerleştirdikten sonra şöyle üzerine ben lor peyniri, biraz beyaz peynir, maydanoz karışımını döküyorum. Böyle çok kenara gelip de tavaya doğru gitmesin içindeki malzemeler. Şöyle güzel bir şekilde serelim üzerine. Şöyle birazcık da çeçil peyniri üzerinden gezdiriyorum. İstediğiniz peyniri koyabilirsiniz. Peynirsiz de yapabilirsiniz. Harcı tavaya yerleştirdikten sonra alt üstü kızartıp bu şekilde de çok güzel olur. Şimdi işte bayat ekmek böreğim şahane oldu. Gerçekten normal tava böreği gibi oldu. Yiyenler bunu kesinlikle bayat ekmek zannetmez. Hepiniz bayat ekmeklerinizi böyle değerlendirip güzel börekler yapabilirsiniz. Yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.